Bahar'ın yaşadığı sürpriz kaza, onun sayesinde hayata tutunan herkesi derinden etkiledi. Ruhani bir arınmanın ardından sevdiklerinin yanına dönmek için arabasını kullanırken kaza yapan Bahar'ın hayata tutunma mücadelesi yakınlarını telaşa sürükleyecek. Telaşın en merkezinde olan isim Aziz Uras olacaktır. Kazadan sonra pişmanlık ve çaresizlik duygusunun adeta ete kemiğe bürünmüş haline dönüşecek olan Aziz, üstüne bir de çevresindekilerin baskısını hissetmeye başlayacak. Bu karamsar ruh hali pek de iyiye işaret değil. Canına kıymaya teşebbüs edebilir. Psikolojik savaşın her şey olduğu bu kritik sürecin sonunda mavi gözlerini açan Bahar, herkesin derin bir nefes almasına sebep olacak. Yalnız Bahar tamamen iyileşip hemen hayata adapte olamayabilir. Kazanın etkisiyle olası bir hafıza kaybı senaryosuyla karşılaşırsak hiç şaşırmam diye de eklemek istiyorum. Öte yandan yeni ortaklık kuran kötüler Rengin ve Tuğra oldu. Tuğra hastanenin mali işlerini ele geçirmek için Rengin'i kullandı. Lakin Tuğra'nın karanlık dönemi uzun sürmeyecektir. Özellikle Tuğra rolünü canlandıran Tuğrul Tülek'in konuk oyuncu kısmında yer alması uzun dönemli bir konusu olmadığını açığa çıkarıyor. Timur ve Tolga'nın ortaklığı Peran Hastanesi'nin karalanmasını önleyecektir. Ayrıca Rengin de Tuğra'nın hafife alabileceği bir isim değil. Rengin, Tuğra'nın kötü emellerini fark edip kendisini bu bataklıktan kurtarabilmek için onunla olan bağını ifşa edebilir. Aşk ve güç dengelerinde neler olacağını göreceğiz. Analizimin sonuna geldik. Sürçülisan ettiysem affola, iyilikle ve sağlıcakla kalın.